Ben Fatih, yine karşınızdayım. Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Fatih. Herkese günaydın arkadaşlar. Sabahın köründe hazırlandım, gene gidiyorum. Hanım teftiş yapıyor. Ne eksik?
Poğaçalar orada, yemekler burada.
Yani burada egzoz gazından öleceğim ha.
Yiyecekleri. Tamam. Başka bir şey unutmadık değil mi?
Bilgisayarımı aldım. Fotoğraf makinemi aldım.
Dragon'u da aldım.
Dragonumu aldım. Drone'umu aldım. Kameralarımı aldım. Benim için önemli olan da zaten bunlar.
Yani.
Neyse, yemekleri de sen koydun.
Battaniyeni falan getirmedin değil mi?
Yok, bu sefer getirmedim.
O, bu kadar herhalde.
İyi. Tamam o zaman. Hadi gidelim. Ah, beyaz giyer kış günü. Görüşürüz abi. Tosunum hadi. Tring tring tring.
Gel
Ha?
ya. Alıştır, alıştır, ondan sonra da git.
Zaten bir daha gelmeyeceğim eve.
Yok ya.
Ne bu ya?
Ciddi misin?
Tabii.
Hayır, ciddi değilsin.
Belki de ciddiyimdir.
Allah'a emanet ol.
Allah'a emanet olayım. Tamam, sen de Allah'a emanet ol. Çocuğum önce Allah'a, sonra sana emanet. Ve ben yollara.
Allah'a emanet ol.
Hadi görüşürüz. Furkan'ım, önce Allah'a sonra sana emanet. Dikkat et.
Yolun açık olsun inşallah.
Tamam, dua et. Bol bol dua et. Hadi öptüm, bay bay.
Poğaçaları yemeyi unutma.
Ya he he. <laughs> Evet, çıktık. Evet arkadaşlar, yola devam ediyoruz. Şu anda şirkete yaklaşık bir yarım saat 45 dakikalık bir yolum kaldı. Aslında belki 45 dakika bile değildir. Neyse, yaklaştım. Araçtaki malzemeleri tıra yerleştireceğim. Daha nereye gideceğim belli değil. Normalde beni bilenler biliyor. Bu sistemi az çok bilenler biliyor. Bazen gelmeden önce haber verirler. İşte şuraya gideceksin, şöyle bir mal var diye. Bazen de işte böyle kararsızca bugün başlayacağım derim. Giderim.
İşte o zaman ne çıkarsa onu verirler. Şu anda hala bir hali hazırda herhangi bir haber gelmedi. Bekliyorum. Bekliyorum derken aynı zamanda şirkete gidiyorum. Rahatım tabii ki. Böyle yük de verilmediği zaman, yani nereye gideceğim belli olmadığı zaman da daha bir relax oluyor insan. Çünkü acele etmek zamanla bir yarışım olmuyor. Şu anda da öyle bir yarışım yok. Şirkete gidiyorum ve malzemeyi yerleştirip sonrasında yola devam edeceğiz. Ve bu videoda yine bir spontan gelişecek. Herhangi bir plan yok. Benim her zamanki bu videolarım gibi olacak bu. Plansız, projesiz bir videoya yeniden başladık. Bu arada bir sistem dile getirmek istiyorum arkadaşlar. Ben anlamadım, gerçekten anlamadım. Yani bu bir sistem olacak tabii ki benim takipçilerime. <laughs> Kendi kendine nacizane. Hani bazen sizler beni eleştiriyorsunuz ya, bazen ben de size bir sistem yapayım. Şimdi videoları tabii ki bazıları güzeldir, bazıları ilginizi çeker, bazıları ilginizi çekmez de. Bu yaptığım en son belgesel videosu vardı, Timsah Cenneti. İsmini gerçi iki kere değiştirdim. Nedenini de söyleyeyim açık ve net. Umduğumu gerçekten bulamadım videoda. Ya çok emek verdim. Fakat emeğimin karşılığını kesinlikle ama kesinlikle alamadım. Yorumlara baktığım zaman yorumlar çok yukarıda. Ya öyle video, böyle video, çok güzel video, böyle videolar gelsin. Yani ben öyle video hayatta bir daha yapmam. Ya bilmiyorum. Aklım artık, yani mutlaka belki yapabilirim ama ya çok artık can sıkıntısına böyle bir şey yaparım. Emeğimin karşılığını gerçekten alamadım. Emeğimin karşılığı neydi arkadaşlar? Her zaman ben söylediğim bir şey var. İzlenme. Video şu anda hani, cumartesi günü yayınladım ve bugün günlerden salı, yaklaşık 3 gün oldu. 3 gün, yani cumartesi akşam olduğu için pazar, pazartesi, salı. Salı günü tamamladık. 3 günde 10.000'i zor buldu video. Yani ben şok oldum. Gerçekten çok ümitliydim o videodan. Tamam dedim, hani şimdi bazı videolar var. Böyle hani sırtlayıp götürüyor, video kanalı kaldırıyor vesaire. Ben de o tarz bir video olduğunu gerçekten emek de verdim. Hani plan da yaptık. Normalde beni bilenler biliyor. Ben plan yapmam videoları yaparken. Öylesine başlarım, başından girer sonundan çıkarım, olur bir video. Fakat bazılarına böyle ufak tefek olsa da plan yapıyorum. O da planlardan biriydi. Demek ki planlı <laughs> hakikaten iş yapmıyormuş. Yani yorumlara bakıyorum, herkes diyor ki abi bu tarz videolar mutlaka gelmeli, bu tarza dönmelisin vesaire. Ya böyle bir izlenme oranından sonra hayatta dönmem o tarafa ya. 10.000 nedir arkadaş? Yani bir karda sürme videosu yapıyorsun, 100 binleri izleniyor. Böyle emek vererek bir belgesel tarzında bir video yapıyorsun, 10.000 zor izlendi. Ben gerçekten <laughs> şok oldum. Ya bu da bir Benim devamlı izleyicilerime bir sistemimdir. Nedeni de şu. Sistem neden? Sistem hani mutlaka izleyenler zaten izledi. Mesela 1400 kişi yorum yazmış. Bu 1400'ün en az 1200'ü genel olarak, yani bana göre tamamı çok güzel de hani 200 kişi diyelim ki kötü yorum yaptı ya da beğenmedi, eleştirdi. 1200 diyelim. Hadi 200'ünü de saymıyorum, 1000 kişi. Ya bu 1000 kişi sırf destek olmak amaçlı videoyu paylaşsaydı 1000 kişi bugün herhalde bu kadar, yani bir 10.000 kişi de onlar getirirdi diye düşünüyorum. Video izlenmedi ya. Hakikaten ben şok oldum. Onun şeyiyle beraber yemin ederim şevkim kırıldı. Dedim ki ya tamam, yani madem böyle olacak, insanlar hani o kadar emekten emeğe verilen karşılık buysa ben biraz daha düşüreyim bu videoları. Çünkü o kadar zaten uğraşıyorum. Haftada 2 video yapmaya çalışıyorum ve uğraşıyorum. Hani bir kamerayı alıp da önüme sadece barbar konuşmuyorum. Bu eleştiridir. Yani bu eleştiridir. O kadar emekten sonra böyle bir izlenme alınca vay dedim ya. Hakikaten. Şimdi bazıları diyor ki ya niye sistem yapıyorsun? Onlar senin izleyicilerin, izleyicilerin sistem yapılmaz. Arkadaşlar ben yaparım ya. <laughs> Benim umurumda değil hiçbir şey. Yani hele de beni mesela sevenler, beni içten görenler zaten demek istediğimi çok çok iyi anlayacaklardır. İçten görmeyenler de zaten umurumda değil. O yüzden onun rahatlığını da yaşıyorum. Ben mesela çok böyle edep sınırlarını hafif aşan bir yorumu dahi artık siliyor, artık engelliyorum. Yani umurumda dahi olmuyor. Bir bu kavga mevzusu vardı ya bir ara bir portakal yaptığım videoları, yani portakala yaptığım videoları eleştirenler vardı. Az bir böyle işte seviyeyi çok düşürdüm falan filan deyip de böyle abuk subuk konuşanların tamamını attım. Tamamını yakaladığımı banladım. Hani şunu düşünüyor adamlar, ya seni biz yarattık, biz olmasak sen yoktun falan. Umurumda değil ki arkadaşlar. Ben bu işe başlarken keyif için başladım. Kimse için başlamadım. Hala bu işi yapıyorum. Yine keyif için yapıyorum. Kimse için yapmıyorum. Üstüne bir de insanlardan hani eleştiri alıyorum zaten. Eleştirilerin hepsini açıyorum. Mesela o dediğim videoların tamamının altında eleştiriler duruyor. Eleştirilere dokunmadım. Dozu kaçıranlardan benim kastım. Dozu kaçıran böyle edepsizce seni biz yarattık havalarında olan arkadaşlar var. Onları gördüğüm anda arkadaş madem öyle mi? Mesela diyor ki seni takip ediyordum. Sen seviyeyi değiştirdin. Seni artık takip etmeyeceğim. Adam bunu söylüyor. Ha öyle mi? Beni takip etmeyecek misin? Bunu mu söylüyorsun? Aman olur da kararın değişir. Geri gelmek istersin. Gelme diye seni engelliyorum arkadaş. Yani buna benzer çok kişiyi engelledim. Bundan sonra da aynı mantıktayım. Ya hiç umurumda değil benim. Ben şuna hiç kimse girmesini istemiyorum. Ben olmasam sen yoksun. İzleme arkadaş. İzleme. Ya en azından ben de beni izleyeni bilirim. Genel olarak Allah'a şükür o konuda ben çok şanslıyım.
Genel izleyicim bu kafada. O yüzden o konuda mutluyum. Yani onlar alan memnun, veren memnun. Ama bazıları dediğim gibi kanalı biz yarattık havasında olan tipler var. Onları zaten ben yakaladığım anda eliyorum direkt. Hiç şeyim olmuyor. Neyse, bu da benim bir sistemim olsun. Yani en azından şöyle söyleyeyim. O kadar güzel yorum yazıldı ki videonun altına. Ya arkadaş, o kadar güzel yorum yapmışsın. Demek ki beğenmişsin. Sonuçta biz de emek veriyoruz. Hani bunun emeği karşılığı olarak sana bedavadan bir emek verilmiş. Al bunu paylaş. Bir iki insan daha izlesin. En azından izlenme oranı çoğalsın. Ya isteğim buydu. Ama olmadı. Neyse. Yapılacak bir şey yok. En azından izleyenlere, destek verenlere, paylaşanlara, özellikle de paylaşanlara teşekkür ediyorum. Şu anda şirkete bir yarım saat 45 dakika kaldı. Şirkete gidince malzemeleri taşıyıp tırda devam edeceğiz. Yeni gelen bilgileri oldukça da sizlere haber vereceğim. Şuraya gidiyorum, şunu yapacağım falan diye bunu da bilgilendireceğim. Şimdilik görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şirkete geldim. Şimdi ufak ufak malzemelerimizin yerini değiştirelim. Sonrasında Allah kerim diyelim. Evet arkadaşlar, şimdi şirkete geldik. Tırın içindeyiz. Yavaş yavaş tırı çalıştıralım. Hazır mı? Hazır. Havalarımız dolsun. O arada malzemelerimi ben yerleştireyim. Ve daha hala bilgi gelmedi. Nereye gideceğimle alakalı bir bilgi gelmedi. O geldiği anda sizlere de söyleyeceğim zaten. Sonra gidip yükü alacağız ve gideceğimiz yere gideceğiz. Şu anda herhangi bir şey belli olmadığı için herhangi bir şey söyleyemiyorum. Sadece arabanın ilk açılış sesini dinletmek istedim. Çünkü anlaşılan o ki insanlar belgeselden ziyade tırın <laughs> sesini daha fazla seviyorlar. <laughs> Evet arkadaşlar, arabayı bıraktık. Malzemelerimizi tıra taşıdık. Şimdi çıktık yola, gidiyoruz. Şu anda şirketten çıktım. Allentown diye bir yer var. Oraya gidiyorum. Oradan yük alacağım. Ve istikamet garip bir ismi var. İsmini söylemeyeyim. En iyisi Dallas. Şimdi bu Dallas, Fort Worth, bu iki tane büyük şehir var Texas'ın orada. Dallas zaten birçoğunuz biliyorsunuz. O Dallas'ın etrafında böyle küçük küçük şehircikler var. Onlardan birine gidiyorum. Ama Dallas'a birleşik. Yani Dallas'tan Fort Worth'un ortası. Böyle mallar olduğu zaman biz genelde o küçük ismini söylemeyiz de Dallas'a gidiyoruz veya Fort Worth'a gidiyoruz. Biz genelde onların ismi biraz daha bilindiğinden dolayı. Neyse, şu anda çıktım. Önce Allentown'a gideceğim. Bir mal alacağım, bir yük alacağım. Gittiğim zaman orada da bakmaya çalışırım, çekmeye çalışırım. Ne alacağım tam bilmiyorum. Ardından o yükü de alacağız. Ve Perşembe günü saat 11'de bayağı bir zamanımız da var. Dallas, Texas'ta olacağız. Sonrasında da arada giderken yine ufak ufak görüntüler de alıp sizlere çekip çekip göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Neyse, şimdilik bye.
Evet arkadaşlar, şimdi gideceğim yere geldim galiba. Tam da emin değilim. <laughs> İçeriye girelim bakalım. Eğer burasıysa yükümüzü buradan alalım. Sonrasında haberleşiriz. Evet arkadaşlar, az önce yükü aldım. Artık yola çıkabiliriz. Gidebiliriz. Dallas yolları taştan, sen çıkarttın beni baştan. Dallas'a gidiyorum arkadaşlar. Arabada şaka gibi sanırım ilaç var. Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama büyük ihtimalle ilaç. Ve koca tırda, yani 16 metrelik kasanın içerisinde, 16,5 metrelik kasanın içerisinde sadece iki palet var. İki palet. 72 Fahrenheit derecede, yani belli bir ısıda tutulacak. Büyük ihtimal sormadım ne olduğunu. Ama büyük ihtimal ilaç. Tabii mühürlü olduğu için açıp da bakma gibi, gösterme gibi bir de bir şansım da yok. Böyle bir şey oldu. Yani ilacı da almış olduk ve çıktık yola. Şu anda gidiyorum. Ve biraz sonra ufaktan tekrardan açar. Biraz daha sohbet eder ve videoyu kapatırız arkadaşlar. Şimdilik ve şimdilik. Neyse şimdilik demeyeyim ya. Biraz sonra görüşmek üzere. Hadi bay. Evet arkadaşlar, yükü aldık gidiyoruz. Yoldayım şu anda. Yaklaşık 1300 mile civarında bir yolum kaldı. O da yaklaşık 2100 mü oldu? 2000 civarında bir mile, kilometre pardon kaldı. Bugün, yarın Perşembe günü saat 11'de bu yükü bırakacağız. Sonrasında artık nereye gideceğimiz belli değil ama her zamanki gibi olma durumu büyük ihtimal, olasılık Phoenix'e gidebiliriz. Neyse, gittikçe artık yeni videolar yaparak sizlere nerede olduğumla alakalı update'ler, yani bilgiler vereceğim. Ufak bir başlangıç yapmış olduk. Aslında biraz da şey var. Evde 2 gün kaldım. Biraz rehavet oldu bende. Böyle çalışmama <laughs> isteği doğdu bende. Bu da kötü bir şey. Bana tatil hiç iyi gelmiyor. Neyse. Bugün yaklaşık bir yarım saat, bir saat önce bir video yayınladım ve bu çekilişle alakalı. Orada kısadan bahsettim. Ama daha 21 gün var bu çekilişin olmasına. Bu videoda da kısadan onunla alakalı bahsedelim. En azından o videoyu izleyenler, kaçıranlar, dikkat etmeyenler, küçük olduğu için bakmayanlar vesaire, onlar için de buradan da bir ufaktan bir duyurumuz olmuş olsun arkadaşlar. Yayınladığım videoda da buna benzer söylüyorum ama daha bir kısa vaziyette. Şimdi bir yol araştırıyordum nasıl en güzel şeyi, kurayı yapabilirim diye. Ama benim için de biraz da rahat olabilecek bir şekilde olması lazım. Çünkü yoldayken hakikaten zamanım çok fazla yok benim. Ve bu zamanı da böyle farklı şeylerle değerlendiriyorum. Kalkıp da hani böyle tek tek isim yaz, onların işte katla karıştır. Yani artık bu tombala <laughs> şeklinde düşündüm bir ara. Ya da araştırdım internette, yani bununla alakalı neler var, insanlar nasıl yapıyor. En son bizim Türk Trucker yönetiminden arkadaşların yönlendirmesiyle bir site bulduk. Glenn.io'ydu galiba. Orada bir şey, ufak anket gibi diyelim, bir kura çekilişi başlattım. İnşallah 21 gün sürecek. 21 günün sonunda 10 kişiye elimizden geldiğince ufak çam sakızı, çoban armağanı hediyelerimiz olacak. Bu şeyle alakalı da, kurayla alakalı da arkadaşlar, kura da böyle işte beni Instagram'dan takip edin, Twitter'dan takip edin tarzında ya da işte iki tane videomu izleyin, videomu mesela YouTube'dan beni takip edin diye bir şey var. YouTube'dan zaten birçok kişi beni takip ediyor. Birçoğu en azından. Beni takip edenler zaten bunu görüyor. Yani aslında biraz da fuzuli <laughs> iş yapmış oldum. Ama öyle gerekiyordu. Yani öyle seçenekler sunuyordu. İyi dedim, madem takip etmeyen varsa takip etsin. Diğer Platformları da koydum. Bunlardan aslında hiç kullanmadığım Google'ın mesela platformunu aslında hiç kullanmıyorum işin özünde. Ama orayı bile koydum. İsteyen takip eder. Aslında bir puanlama sistemi oluyormuş. O puanlama sistemiyle sanırım daha çok puanı alan biraz daha ön planda oluyormuş. Tahminim birçok kişi zaten bunu yapacak. Yani çünkü basit şeyler birçok kişi yapacak derken beni mesela YouTube'dan takip eden, aynı zamanda Instagram'dan, Twitter'dan takip eden yüzlerce kişi var. Yani normalde zaten adam takip ediyor. Ama sadece orada öyle bir seçenek olduğu için ben de onu değerlendirmiş bulundum. Yani takip etmeyen de varsa takip edebilir. Onun dışında bazı arkadaşlar vardı ya işte biz şey yapmıyoruz. İşte mesela bir arkadaş sormuş, Twitter kullanmıyorum. Twitter kullanıp kullanmaman çok önemli değil. Yani oradaki her seçeneği yapmak zorunda değilsin. Ha, bir puanlama oluyor. Puanlamaya göre belki diğer normal tek bir takip eden mesela sadece YouTube'dan takip edene göre daha ön planda oluyor Twitter'dan veya Instagram'dan diğer bir platformlardan takip edenler ya da sunduğum seçenekleri yapanlar diğer tek bir seçeneği yapanlar daha ön planda oluyor ama bir tane bile yapsan sonuçta kura, şans bu. Kime çıkacağı belli olmaz. O nedenle yani biraz şans meselesi üzerinden gidiyoruz. Ve işin güzel tarafı da şu. Öncelikle bana biraz zaman ayırmış olacağım kendi kendime. Yani öyle o kadar saat uğraşıp işte yazmak, çizmek, bunlarla uğraşmadan tek bir tuşla yapacağım. İnternette araştırdım nasıl yapıldığını, hakikaten çok basit. O basitliği de tabii ki ben de kullanmak istediğim için de böyle bir kura sistemine giriştim. İnşallah güzel olacağını düşünüyorum. Bir tane bile yapsanız inanın şans şanstır. Kimisi her şeyi yapar. Bir kişi adam gider bir yerden sadece bir video izlemiştir. Oradan kuraya katılmıştır. O bile onun için yeterlidir diye ben düşünüyorum. Çünkü bu iş biraz şans meselesi. Ha, ayrıca şöyle de bir şey var. Ben en azından bunu 10 kişiye yapıyorum. Yani bir kişi de değil. Oradan da bir şans olduğunu düşünüyorum. En azından hani isyan etmeyin. Bir de arkadaşlar bu zaten çam sakızı çoban armağanı bir şey. Öyle büyük de bir şey gözünüzde düşünmeyin. Birçok kişi de sağ olsunlar şey söylemişler. Videoyu yayınladım, ufak tefek yorumlara da baktım da. Öncelikle bayrağı, arkadaki bayrağı çok beğenenler var. Ha şunu söyleyeyim, arkadaki bayrağı ters diyenler var. Neden ters? Arkadaşlar şimdi koltuk bir tarafta sağ, bir sol tarafta, bir de sağ tarafta şey var. Şimdi sol tarafta oturduğum için, en azından şu böyle baktığımız zaman sol tarafta oturduğum için bayrak terse, sağ tarafta oturduğum zaman düz mü oluyor? Böyle bir yani diğer tarafta da koltuk var. Ben her iki tarafa da oturuyorum. Yani biraz şey düşünün arkadaşlar, geniş düşünün. Öyle bayrak ters düz diye bir şey yok. O bayrağın mesela havada bayrak asılı diyelim. Bir sağa esiyor, bir sola esiyor rüzgar. Şimdi hangisine ters diyeceğiz? Ya biraz daha bence <laughs> mantıklı düşünerek şey yapın, yorum yapın. Bence daha mantıklı olur. Bu bayrağın tersliğinden düzlüğüyle alakalı yorumlar yapan arkadaşlar için söylüyorum.
Yorumlara biraz baktım açıkçası videoyu yayınladıktan sonra. Bazı kişiler demiş ya ben şunu kullanmıyorum, bunu kullanmıyorum. Arkadaşlar çok önemli değil neyi kullandığımı, kullanıp kullanmadığınız. Bu olay tamamıyla şans olayı. Ve internet araştırdığım kadarıyla tek bir tuşa basıyorsun, sana bir kişiyi çıkartıyor. Benim için de kolaylık olayı. Ondan dolayı burayı tercih ettim. Bazı arkadaşlar demiş neden bu siteyi tercih ettin diye. Sadece bana kolaylık olduğu için. Hani benim çok çok zamanım yok. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Bu hediye olayını da ben mesela buradan yapmayacağım. Türkiye'den yapacağım. Bunu da buradan belirtmiş olayım. Yani en azından bilginiz olsun. Çünkü ben elimden geldiğince üzerimden yükü almaya çalışıyorum. Ben hani aşırı derecede yoğun bir adamım. Gerçekten yoğunum. Bakmayın videolar yaptım. İnsanlar şunu düşünüyor bazı arkadaşlar. Evde herhalde bir tır kabini koydum. O tır kabinin içerisinde video çekeceğim zaman kabine giriyorum. Video bittikten sonra çıkıp normal evde böyle çayımı kahvemi içip kendi videolarımı izliyorum zannediyorlar. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Sonuçta çalışan bir adamım. Gerçekten çok yoğun, yoğun çalışan bir adamım. Bundan dolayı yani her zaman böyle kalkıp da videolarla ilgilenmem bile benim için çok zor olurken kalkıp bir de diğer taraflara bakmam, diğer şeylerle ilgilenmem gerçekten çok zor olur. O yüzden çok fazla ilgilenmiyorum ben. Yani bu kura mura mevzuları bana biraz sıkıntı yaratacağından dolayı o işlere çok fazla ben en azından kağıt olarak girmedim. Bu basit yöntem geldiği için bunu yapmış bulunduk. Neyse arkadaşlar. Videomuz da çok uzamasın. Elimden geldiğince artık videoları kısaltmaya çalışıyorum. Videonun başında da sistemimi yaptım. <laughs> Neden kısalttığım umarım anlıyorsunuzdur. Şu anda Dallas'a gidiyoruz. Dallas'a gittikten sonra artık gelecek şeylerde de yeni videolarla devam edeceğiz arkadaşlar. Yani en azından Dallas'a kadar gideceğimi biliyorsunuz. Ondan sonrasını ben de bilmiyorum. Hayırlısı diyelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. İnşallah yeni videolarla karşınızda olmaya devam ederim. İnşallah diyorum çünkü ben bu hazırlamış olduğum <laughs> belgesel videosundan sonra hakikaten hayal kırıklığına uğradım. O yüzden yani çok da fazla video üretmek nedense içimden artık gelmiyor ama yapacağız herhalde. Onu da belirtmiş olalım. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum arkadaşlar. Hayalleriniz neyse arkadaşlar onun peşine sonuna kadar koşmaya, kovalamaya, hayallerinizi çekip almaya devam edin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.